Sevgili dostlar, herkese merhaba. Şanlıurfa'da 2 yıldır yapmış olduğumuz çalışmanın emeklerini alıyoruz sanırım. Bu ikinci yılımız ve bu sene Urfa'da çok ciddi bir kuraklık yaşandı. Bu kuraklık 60-65 derecelere kadar buldu ve bitkilerin çoğu kısa kaldı stresten dolayı. Artı sezon sonuna doğru da tabii bir beyaz sinek olayı musallat oldu çiftçilerin başına. Bu sene verim 250-300 yani dönüme alan çiftçiler bayram ediyor Urfa'da. Ama tabii bizim sevgili dostumuz burada yapmış olduğu çalışma çok mükemmel bir çalışma. Kendisi bizim yüz akımız oldu. Diğer ürünlerde de biz tabii ki normal uygulamaları geçtik. Fakat şöyle söyleyeyim, bu tarla bizi şampiyon yapan bir tarla. Çünkü neden? Buradaki sevgili dostumuz, bu tarlaya bakan dostumuz, emekçi dostumuz gerçekten çok güzel bir iş çıkartmış. Bizim uygulamalarımızı birebir yaptı. Mesela uygulamamız nedir? Birinci uygulamamız 4-5 yaprak olduğu zaman 150 gram uygulattık. İkinci suda 300 gram uygulattık. Bu tarakların tutmasını ve düşmemesini sağlayan bir şey. Üçüncü suda tekrar bir 300 gram daha dönüme uyguluyoruz pamukta. Bu da kozaların tutumunu, kapakların beşli olmasını sağlayan bir şey. Yani şu kapaklar beşli patlıyor, dörtlü değil. Bu bizim için bir başarıdır. Son uygulamada dördüncü sudan önce 250 gram uygulama yapıldı burada. Bu da üst kozaların çalışmasını, yani bakın gördüğünüz gibi üst kozaların patladığını görüyoruz. Bakın üst kozalarla alt kozaların büyüklüğü aynı hemen hemen. Artı çekirdek sayılarının, kapakların içindeki çekirdek sayılarının 8'li olması, tanesinin 8'li olması ve lif oranlarının, bakın beyazlığı görüyor musunuz? Ne kadar net bir beyazlık var. Beyazlığı görüyorsunuz. Burada şu anda sayalım: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane var şu anda burada. Bakın 9 tane çiğit var içerisinde şu anda bunun. Bu da ne demek? 45 tane çiğit var demektir. Bu pamuğun ağırlığına tekabül eder. Bizim vaat ettiklerimizi çiftçimiz eğer doğru bir şekilde bitkinin gelişim aşamasında uygularsa doğru bir şekilde başarıya gördüğünüz gibi ulaşıyoruz. Burada şu anda aslında mütevazi olmayacağım. Belki 900 kilo var dönüme ama biz yine mütevazi davranıyoruz. Diyor ki buradan 400 alsak bu senenin şampiyonu biziz. Çünkü çevremizdeki dönüm randıman sayıları, yani kilo sayıları 250, 300'ü, 400'ü en ağa babası bulurken bizim 700 bulmamız büyük bir yani şampiyonuz biz. Bunu ilan ediyorum ben buradan. Tabii bunu şöyle özellikle ısrar ettiğim bir konu var. Çiftçilerimiz bizim ürünümüzü kullanırken bir başka bitki besleme grubunu kullanmalarını kesinlikle istemiyoruz. Çünkü bu bitkinin gıda zehirlenmesine sebep oluyor. Neden? Çünkü Düşünün bir bebeğe siz süt vermelisiniz. Et suyu verirseniz gaz yapar ve bebek rahatsız olur. Ya da büyük bir erişkin insana 2 porsiyon en fazla yemesi gereken yemek öğününü 5 porsiyona çıkartırsanız ne olur? Bu sindirim sorunumu yaşar. Yani bitki de buna benzeyen bir şey. Bizim vermiş olduğumuz enzimli organik gübre, sıvı enzimli gübre bitkinin tamamen üstten beslenmesini tamamlıyor. Ekstra farklı ürünler kullanmak doğru bir uygulama değil, yanlıştır. Bilginiz olsun, çiftçilerimiz bu konuda hata yapıyorlar. Ben bu konuyu da aydınlatmak istedim. İnşallah çiftçilerimize faydalı çalışmalar yapacağız. Bu pamukta değil sadece ne? Mısır'da, ayçiçeğinde, buğdayda, arpada, bütün ürünlerde bizim ürünümüzü kullanabilirsiniz. Ben bu çiftçimize özellikle çok teşekkür ediyorum, bu dostumuza. Buraya harmanla da geleceğiz. Sonucu size bildireceğiz. Çok teşekkür ediyorum hepinize.